Önce hepiniz üzerine Allah'ın selamı olsun derim. Ve bu Gadir Hum Bayramı cümle İslam alemi ve özellikle Ehl-i Beyt için gönlünü, Ehl-i Beyt için kalbini açanlara mübarek olsun diyor. Ve şöyle bir başlangıç yapayım. Diyorum ki, ben medrese mezunuyum, biraz da Arapçaya hakimim. El imanu nısfani, nısfun aklun ve nısfun naklun. İman iki şıktır. Birinci şıkkı akıldır, ikinci şıkkı nakildir. Akıl, aklın kabul etmediği, aklın red ettiği bir şeyi bir kenara bıraktığımız zaman perişan olur gideriz. Bir de nakil vardır. Nakil odur ki din adamlarımızdan öğrendiklerimiz, insanlardan öğrendiklerimiz, fakat bize bu yolu gösteren, bu hadisi söyleyen Fahri Kainat, فَاَعْتَبِرُوا النَّقْلَ بِالْعَقْلِ. Siz o nakli duyduğunuz zaman onu da yine akılla karşılaştırınız. Muvazenesini yapınız. Akle uygun mudur, değil midir? Muhterem Müslümanlar, 1434 senedir Gadir Hum bayramı vardır ve bir kısım İslam alemindeki bir kısım insanlar kutluyorlar. Bir kısım insanlar Gadir Hum bayramından haberleri dahi yoktur. Biliyorsunuz herhalde ben biliyorum. Bir kısım insanlara unutturulmuş iki tane şahidin İslam dininde baş kestirebildiği iki şahit, bazı rivayetlere göre 100 bin, bazı rivayetlere göre 120 bin insanın huzurunda Fahri Kainat sallallahu aleyhi ve sellem men kuntu mevlahu fe aliyyun mevlahu. Ben kimin mevlası isem Ali de onun mevlasıdır. Ve Peygamber aleyhissalatü vesselam durur dururken de bunu söylemedi. Ayet nazil oldu. Ya eyyuhar resulü belligh ma unzile ileyke fe in lem tef'al fe ma bellagte risaletehu. Ey Habibim, senin üzerine vahiy olunanı kalk tebliğ et. Eğer yapmazsan görevini yapmamış olursun. Biliyorsunuz, Peygamber aleyhissalatü vesselam hicretin 10. senesinde vefat etmiştir. Peygamber aleyhissalatü vesselamın son hacıdır. Ve Peygamber aleyhissalatü vesselam bu son hacında Ayet nazil olduktan sonra Peygamber Gadir Hum'da sahabeleri topluyor ve bu sahabeler huzurunda sahabelere diyor ki Cenab-ı Allah benim üzerine öyle bir ayet nazil oldu etti ki eğer ben bunu yerine getirmezsem 23 senelik yapmış olduğum görevi hiçe sayıyor demektir bu. فَاِنْ لَمْ تَفْعَلْ فَمَا بَلَّغْتَ رِسَالَتَهُ diyor. Eğer ki sen yapmazsan, bu tebliği yerine getirmezsen 23 senelik yapmış olduğun peygamberlik görevini saymamış olurum diyor. Burada bir tahzir var, burada bir ikaz var, burada bir uyarı var. Fahri kainata verilen bir uyarıdır bu. Ve Fahri kainat sahabeleri topluyor. Bazı rivayetlere göre 100 bin, bazı rivayetlere göre 120 bin sahabenin huzurunda ki biraz sonra Hissan bin Sabit Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın şairi olan zat Peygamberden izin isteyerek, izin alarak diyor ki ya Resulallah, eğer iznin varsa, eğer müsaaden varsa,
Doğru konuşursanız şeye ses gitmiyor. Bunlara konuşursanız.
müsaaden varsa ya Resulallah, ben bu gün için bir şiir söyleyeyim diyor Hissan bin Sabit, Peygamberden izin alıyor. Ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Hissan bin Sabit'e izin veriyor ve diyor ki tabii ki böyle bir gün için böyle bir şiir söylemek benim de çok hoşuna gidiyor. Ve Hissan bin Sabit'in o günkü söylemiş olduğu şiiri tüm kitaplarımızda mevcuttur ve tüm kitaplarımızda vardır. Ve sizlere söyledim, dedim ki bir bölüm Müslüman, bir bölüm ehli iman kişilerden Gadir Hum nedir diye sorsan vallahi haberim yoktur, bilmiyorum diyecek. 1400 sene 120 bin insanın huzurunda 120 bin insanın şahitlik ettiği bir dini konu, ayetle sabit, hadisle sabit olan bir konu, bir bölüm Müslüman nasıl bundan habersiz olabiliyor? Demek ki Ali'nin düşmanları o kadar güçlüdürler ki, Ali'nin düşmanları o kadar etkin olmuşlar ki, bir bölüm, bir kısım Müslümanlara unutturmuş olmuşlardır. Yoksa ayetle sabit olan, yoksa Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sözüyle sabit olan, yoksa bizim kitaplarımızın %80'inde sabit olan bir şey 100 bin, yani 1434 sene unutturulursa burada biraz durmak lazım.
Biraz düşünmek lazımdır. Tefsirlerimize baktığımız zaman bazı rivayetlere göre 300 ayet Hazreti Ali hakkında nazil olmuştur. Bazı rivayetlere göre şu an benim yanımda 76 tanesini getirmişim. Bu 76 tane ayetin hangi tefsir kitaplarında yazılı olduğu hepsi sabit, onları da getirmişim. Toplam sayılan, toplam bu ayet Ali'nin hakkında nazil olmuştur diyen müfessirlerin sayısı biliyor musunuz ne kadardır? Ve hepsi de ehl-i sünnet alimleri, Şia alimleri, Alevi alimleri, diğer Zeydi alimleri, diğer Müslüman alimlerini saymıyorum. Sadece ehl-i sünnet diyen, biz ehl-i sünnetiz diyen alimlerin saymış oldukları 416 tane alim Fahri Razi'den tutun İmam Suyuti'ye kadar. Şu ayet Ali'nin hakkında nazil olmuştur. Bu ayet Ali'nin hakkında nazil olmuştur. Bu ayet Ali'nin hakkında nazil olmuştur. Ne kadar? 76 tanesi sadece şu an bendedir, mevcuttur. Ve bazı tefsirlere göre 300 ayet Hazreti Ali hakkında nazil olmuştur. Allah rızası için sizlerden soruyorum. İlahin buyurmuş olduğu bir şey, bir kulun söyleyeceği bir şey red edebilir mi? Kesinlikle red edemez. İnnemâ yuridullahu liyuzhibe ankumur ricse ehlel beyt ve yutahhirekum tathira. Ey ehl-i beyt, Allahu Teala sizi tertemiz kılmıştır. Sizi necasetten arındırmıştır. Siz temizsiniz. Eğer birisi kalkıp bu necistir derse haşa, bu Allah'ın sözüne inkar değil midir? Elbette ki inkardır. Peki birisi kalkıp bu inkar edene derse ki bu salihtir, bu iyidir, bu da radıyallahu anhu'dur. Ne kadar imanı vardır, vicdanı vardır. Sizlerden soruyorum. İnnemâ yuridullahu liyuzhibe ankumur ricse ehlel beyt ve yutahhirekum tathira. Ali dahildir ve Muhammed aleyhissalatu vesselam da dahildir. 5 kişi bunlar. 5 kişi. Ehl-i Beyt biliyorsunuz 5 kişiden ibarettir. Bazı müfessirler Peygamber aleyhissalatu vesselamın halimleri, eşleri de Ehl-i Beyt saymışlar olsun. Ehl-i Beyt olsun. İslam ittifakıyla Ali Ehl-i Beyt'tir. Ve 56 yıl İslam minberlerinden birilerinin emriyle, Muaviye'nin emriyle Ali'ye söylenmedik sözler kalmamıştır.
Allah ona diyor ki seni kötülükten tertemiz kıldım, seni tahir kıldım. Ve birilerinin emriyle minberlerde ne deniliyor? Haşa Hazreti Ali'ye lanet getirilmiş. 56 yıl. Ta Ömer İbni Abdülaziz'in hilafetine kadar. Ve onu da zehirlettiler, öldürdüler. Ki sen niye Haşemilere imkan veriyorsun diye. Müminler, kardeşlerim, Müslümanlar, ben başta söyledim, tekrar söylüyorum. İman iki şıktır, akıl ve nakildir. Biliyorsunuz, Müslüman olacak olan bir insanın 6 tane şartı vardır. Birincisi akıldır. Birincisi akıldır. İkincisi buluğtur. Üçüncüsü la ilahe illallah. Dördüncüsü Muhammed Resulullah. Beşincisi peş peşe söylemesi. Ve altıncısı ve ademul ikrah, zorla Müslüman ettirmemedir. Zorla iman kabul olmuyor. Zorla kafir olacak bir insanın küfrü kabul olmuyor. Biliyorsunuz Hazreti Ummar'i biliyorsunuz. İlla men ukrihe ve kalbuhu mutmainnun bil imani. Ne oldu peygamberin soyuna, ne oldu peygamberin sülalesine, ne oldu? Hani peygamber sallallahu aleyhi ve sellem inni tarikun fikum emreyni len tadillu ma temessektum bihima ela ve hiye kitaballahi ve itreti. Ey müminler, ey iman edenler, ey benim ümmetim, ben sizden ayrılıp gideceğim. Zaten Gadir Hum hadisesinde de Peygamber aleyhissalatü vesselam bunu söylüyor. Ve diyor ki Allah'ın Resulü beni götürebilir, çağırabilir diyor. Ve onun için ben vasi olarak birisini size tayin edeyim. Vasi olarak size birisini atayayım. Ve o vasi men kuntu mevlahu fe aliyyun mevlahu. Ben kimin mevlasıysam Ali de onun mevlasıdır diyor. Ve o şiire geçmeden evvel ben sizlere şunu söyleyeyim. Peygamber aleyhissalatu vesselam Hazreti Ali'yi vasi olarak tayin ettiği andan itibaren Hars bin Na'man geliyor. O da Müslümandır. O zaman Müslümanmış. Geliyor ve diyor ki ya Muhammed, sen bunu kendiliğinden mi yaptın? Sen Müslüman olun dedin, biz Müslüman olduk. Beni peygamber kabul edin dedin, biz kabul ettik seni. Sen kendinden sonra yegenini mi yerine tayin ettin? Sen bunu kendiliğinden mi söylüyorsun yoksa Allah sana vahiy mi gönderdi sen bunu söylüyorsun? Peygamber aleyhissalatü vesselam gözleri kıpkırmızı oluyor ve diyor vallahi ben kendiliğimden hiçbir şey söylemedim. Cenab-ı Allah'ın vahyidir bu. Ben Ali'yi vasi olarak tayin ettim, atadım.
Hars bin Numan diyor ki Allahümme eğer ki bu söylediği doğruysa femtur aleyna hicareten mines semai. Allah'ım eğer ki bu söylediği doğruysa benim üzerime taş yağdır diyor. Ve Cenab-ı Allah 2-3 adım gitmeden de onun üzerine taş yağdırıyor. Se'ele sâilun bi azabin vâki'in. Ayeti nazil oluyor. İşte bu ayet de Ali'nin hakkında nazil olan ayetlerden bir tanesidir. Ve aziz müminler, Ali'nin düşmanları çok güçlüydü. Ali'nin düşmanları dini düzene uydurmadır. Dini düzene ne gerekiyorsa dine onu yaptılar. Her birisinin elinde bir keser, istedikleri şekilde yontmaya başladılar. Tabii ki haliyle düzene lazım olan bir din ancak bize neuzu billah düşer. Allah bizi Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın, Ehl-i Beyt'in, Kur'an'ın buyurmuş olduğu emrin dışında çıkarmasın. Ben bazı konuşmalarımda söylüyorum ve burada da tekrar ediyorum. Ben bir ehli sünnet olarak diyorum ki Allah'ım benim haşrimi Ebu Talib, Ali, Hasan, Hüseyin ve Fatime ile yap ya Rabbi diyorum. Ve ben buna razıyım, başım üstüne kabul ediyorum. Kim Ebu Süfyan, Muaviye, Yezid ve Hindo ile haşre gitmek istiyorsa buyursun. Hiç beni ilgilendirmez. Fakat ben Rabbimden Ebu Talib ve Ali ile haşre gitmek istiyorum. Ve bakın ben size Hassan bin Sabit'in Allahümme salli ala Muhammed. Hassan bin Sabit'in Peygamber aleyhissalatu vesselam'dan istemiş olduğu izinden sonra Hassan bin Sabit'in Gudayr Hum'u tamamen dile getiriyor ve şöyle demiştir. Hassan bin Sabit. Yunadihimu yevmel gudeyri nebiyyuhum bi hummin ve esma' bir rasuli munadiya. Gudeyr Hum'da peygamberleri onları çağırdı ve Resul bağırdı: ey alem, ey ümmet. Ve kad ca'e Cibrilun anillahi bi emrin bi enneke ma'sumun fela tekuvaniya. Cebrail nazil olmuş, Habibim sen masumsun. Sen çağrılırsın. Yani vefata yakınsın. Fekame bihi izzâke rafi'u keffihi bi keffi aliyyin mu'lin savti aliya. O esnada Peygamber aleyhissalatu vesselam ayağa kalkarak Ali'nin elini ayağa kaldırıyor. Fekale femen mevlâkum ve nebiyyukum.
فَقَالُوا وَلَمْ يَبْدُوا هُنَاكَ الْتَعَامِيَا. Peygamber ey ümmet, ey insanlar, ey 120 bin alem insan, sizin peygamberiniz kimdir? Mevlanız kimdir? Önderiniz kimdir? O topluluk 120 bin insan, İlahuke Mevlana ve ente nebiyyuna ve lem telki minna fil vilayeti asiya. Senin Rabbin, senin ilahın bizim Rabbimizdir. Sen bizim peygamberimizsin. İnşallah biz isyankar olmayacağız bu atayacağın vilayet meselesinden. Biz asi olmayacağız. فَقَالَ لَهُ قُمْ يَا عَلِيٌّ فَاِنَّنِي. O zaman Ali kalk, ben seni radituke min ba'di imamen ve hadiya. Ben kendimden sonra seni atıyorum, seni imam olarak ümmetime kabul ediyorum. فَمَنْ كُنْتُ مَوْلَاهُ فَهَذَا وَلِيُّهُ فَكُونُوا لَهُ أَتْبَاعَ صِدْقٍ مُنَادِيًا. Ey insanlar, ona itaat ediniz. <coughs> Özür dilerim. Ey insanlar, ona itaat ediniz. Ey insanlar, onun emrinden çıkmayınız. Siz ona tabi olduğunuz müddetçe hakikatte doğru yoldasınız. Hunâke de'allâhu mevâli veliyyehu. O zaman Peygamber aleyhissalatü vesselam, Allah'ım ona yardımcı olana sen de yardımcı ol. Ve kullüllezî âdâ aliyyen muadiya. Ali'ye düşman olanlar da Allah'ım sen onların düşmanı ol. Feya Rabbi unsur nasireyhi li nasrihim imame hudakel bedri yeclud diyaciya. Ya Rabbi bu imame yardımcı ol. Ya Rabbi bu yardımcı o imame yardımcı olanlara da sen yardım et eyle ya Rabbi diyor. Çünkü bu imam 14 günlük ayın ışığı kadar ümmetimi aydınlatıyor ve aydınlatacaktır diyor Peygamber aleyhissalatü vesselam. Şimdi Hassan bin Sabit bu şiiri 124 bin peygamberin 4 bin insanın huzurunda söylüyor. Ve 124 bin tane <coughs> Müslüman buna şehadet veriyor. Şahit oluyor. Daha önce dedim iki tane şahit baş kestiriyor. 120 bin tane Müslüman sahabe bir sınıf 1,5 milyon veyahut da en azından 750 bin 750 milyon Müslüman haberi bile böyle bir bayramda yoktur. Bu anlatıyor, bu bize anlatıyor. Diyor ki Ali'nin düşmanları çok gaddar, Ali'nin düşmanları münafık, Ali'nin düşmanları Müslüman olmamışlar. Aziz müminler, Cenab-ı Allah Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a diyor: Ve ben bu ayetle bitireyim. Arkadaşlarımın da sırasını almayayım. Ve mimmen havlekum minel a'rabi munafikune ve min ehlil medineti mereddu alen nifaqi la ta'lemuhum nahnu na'lemuhum senu'azzibuhum marrateyni summe yuraddune ila azabin azim. Habibim, bu bedeviler var ya, Medine etrafındaki bedeviler, onlar var ya, onlar ve senin sahabelerin içinde öyle münafıklar var ki, öyle münafıklar var ki sen dahi onları bilmiyorsun, tanımıyorsun. Ama biz onları biliyoruz. Biz onlar için büyük bir azap hazırlamışız. Kardeşlerim, akıl, akıl, Ehl-i Beyt. Akıl, akıl, Kur'an. Başka da çaremiz yoktur. Eğer imanı kurtarmak istiyorsak, ki hepimizin arzusu budur. Allah bizi Ehl-i Beyt'ten ve Kur'an'dan ayırmasın. Allah'ın selamı hepinizin üzerine olsun diyorum. Amin.